Merhabalar, hoş bulduk.
Tanıyabilir miyiz?
Ben Barış Keklik, plastik cerrahi uzmanıyım. 15 seneye yakındır özel sektörde bu işi yürütüyorum. Kendi kliniğimde çalışıyorum. İstanbul'da Asya yakasında bir kliniğimiz var. Görüşmelerimizi orada yapıyoruz. JCI sertifikalı hastanelerde ameliyatlarımızı yapıyoruz.
Hocam genelde danışanların en çok tercih ettiği estetik operasyonlar nedir? Sizin özellikle sizin alanınıza giren.
Ben sıklıkla rinoplasti ameliyatları yapıyorum ama bununla birlikte özellikle yüz germe işlemleri, son dönemde yaygınlaşan biliyorsunuz bu işte cat eyes gibi, Bella eyes gibi isimleri de var. Endoskopik orta yüz germe işlemleri yapıyorum. Meme büyütme ameliyatları, meme küçültme ameliyatları, vücut şekillendirme ameliyatları gibi diğer estetik ameliyatları da sıklıkla yapıyorum. Ama ağırlıklı olarak rinoplasti ameliyatları yapıyorum.
Peki hocam evet, rinoplasti genelde günümüzde en yoğun yapılan ameliyatlardan bir tanesi. Peki 2024 ile birlikte yeni yöntemler var mı ameliyatlarda?
Şöyle, rinoplasti ameliyatı zaten yapıldığı zamandan beri sürekli bir evrim içerisinde. Yani sürekli kendini geliştiren bir yöntem. İşte bazen kapalı tekniklere geçildi, tekrar açık tekniklere dönüldü. Şimdi kapalı ve açık teknikler. Yani bunda bir aslında doktorların da kesin olarak karar verdiği bir durum değil. Ama tabii ne oluyor? Teknolojik gelişmeler var. Artık eskisi kadar biz rinoplasti ameliyatlarında küçültme amaçlı ameliyatlar yapmıyoruz. Daha çok daha doğal istiyorlar. Hastalarımız da o şekilde istiyorlar. O yüzden de olabildiğince burundaki yumuşak dokuları ve kıkırdak dokularını koruyarak, onlara şekil vererek ameliyat yapmaya çalışıyoruz. Bu aslında koruyucu bir rinoplasti ameliyatı. Preservation rhinoplasty oluyor. Yapısal olarak da değişiklikler yapıyoruz burun ameliyatında. Tabii kemik işlemler yaparken de bizim en çok rinoplasti ameliyatında korktuğumuz aşama kemik şekillendirme sırasında yaşayacağımız sıkıntılardı. Bununla da ilgili teknolojik gelişmeler var. Bu da mesela piezo dediğimiz bir cihazımız var. Ultrasonik rinoplasti yapmamızı sağlıyor. Nedir bunun faydası? Kemiklere şekil verirken artık eskisi gibi böyle korkulan kırma işlemleri yapmıyoruz. Böyle işte çekiç gibi kesici aletler kullanmıyoruz. Çok daha hassas, sadece kemiği şekillendiren cihazlar kullanıyoruz. Bunların da şöyle bir avantajı oluyor. Bir, kemiğe şekil verirken kendimizi daha güvende hissediyoruz. Yani daha az travmatik bir işlem yapmış oluyoruz. Hem de sadece kemik dokuda çalıştığı için bu cihaz yumuşak dokuya zarar vermiyor. Bu da bize ne getiriyor? Daha hızlı bir iyileşme süreci, daha az şişlik, daha az morluk ve ameliyat sonucunu da çok daha estetik ve doğal bir görünüme kavuşturmuş oluyor.
Artık bazı reklamlarda da görüyoruz. Ameliyatsız burun estetiği gibi. Yani çok fazla sayıda yer açıldı. Hani bilinçli bilinçsiz birçok kişi belki ameliyatları doktor olmayan, hani hekim olmayan kişiler de yapıyor. Bu konuda hastalara ne tavsiye ediyorsunuz bir doktor olarak?
Şimdi biliyorsunuz Türkiye son zamanlarda ciddi bir sağlık turizmi merkezi oldu. Bu nedenle de sağlık turizmi adı altında yurt dışından bize başvuran çok hastalarımız var. Öncelikle bu hastalarımıza yurt içindekiler de dahil olmak üzere şunu belirtmem lazım. Bir, gittiğiniz klinik gerçekten bir doktor kliniği mi? Öncelikle onu söylemem gerekiyor. Çünkü bu sağlık turizmi yapan ajantalar da var, firmalar da var. Bu firmalar bazen böyle doktor olmayan kişilerle çalışabiliyor. Merdiven altı yerler olabiliyor. Ve bu kliniğin sağlık turizmi yetki belgesi var mı? Çünkü bu yetki belgesi de bizi Direktman Sağlık Bakanlığı'na bağlayan bir belge. O yüzden de sürekli bir kontrol ve denetim altındayız. O nedenle doktor kliniği olan yerlerde, sağlık turizmi yetki belgesi olan yerlerde bu ameliyatları yaptırmaları gerekiyor. Özellikle rinoplasti ameliyatı için çok lazım olmasa da yine de JCI sertifikası dediğimiz uluslararası bir denetim kuruluşunun hastaneyi denetlediği bir hastane ortamında ameliyatlarının yapılması, sonrasında gelişebilecek komplikasyonlar açısından da belki bir yoğun bakımı olan A+ bir hastanede ameliyatlarının yapılması bu açıdan tercih edilebilir. O yüzden de doktorlarıyla görüşmeye geldiklerinde sağlık turizmi yetki belgesi var mı? Burası bir doktor kliniği mi? Doktorun yeterli sertifikasyonları var mı bu işlemi yapabilmek için? Ameliyat yaptığı hastanelerin gerçekten denetlenen hastaneler mi? Sertifikası olan hastaneler mi diye kontrol etmeleri gerekiyor ameliyat olmadan önce.
Bizim Türkiye'ye yurt dışından rinoplasti için gelen hastalar oluyor mu sağlık turizmiyle? Yani özellikle hangi ülkeler tercih ediyor?
Çok sıklıkla. Ya ben kendi adıma, tabii her doktor farklı bölgeleri seçiyor olabilir. Kendi adıma daha çok Avrupa ve Almanya ile çalışıyorum. Oradan çok hasta geliyor. Tabii siz hasta yaptıkça da referansta kendi hasta kitleniz de büyüyor. O yüzden Almanya, İsviçre ağırlıklı çalışıyorum. Oralardan ciddi talepler alıyoruz. Özellikle rinoplasti ile ilgili Türkiye tüm dünyada rinoplastinin en sık yapıldığı ülkelerden bir tanesi. Sağlık turizmi kapsamında da öyle ve kendini de çok geliştiren bu anlamda bir ülke. Çoğu yurt dışındaki doktor da burada kendi eğitimlerini tamamlayabilmek için buradaki konferanslara, kongrelere katılıyorlar. Bu da bize tabii gurur veren bir şey. Çünkü biz ne kadar iyi bir iş yapıp kendimizi ne kadar iyi temsil edebilirsek o kadar da yurt dışından hasta geliyor bize. Bu yüzden de diyorum ki gelecek hastalara da bu konuda çok dikkatli olmaları lazım. Gerçekten düzgün bir klinik mi, sağlık sertifikası var mı, sağlık yetkinlik belgesi var mı diye, sağlık turizmi yetkinlik belgesi var mı diye muhakkak onları test edip gelmeleri lazım.
Çok teşekkürler hocam verdiğiniz değerli bilgiler için.
Rica ederim. Çok sağ olun.